Adı Özyağmur. 2023 yılının 130. tayı. Doğum tarihi 6 Mayıs 2023. Babası Besleney, anası Nezaret. Bu tayımızın cidago yüksekliği 141 cm, göğüs çevresi 158 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Ponçik Tay, Safderun, Kadife Kale, Sürer Tay ve Demirözü isimli taylarla babadan, Özmahide ve Demir Şövalye isimli taylarla anadan kardeştir.